Kripto piyasası bu aralar inanılmaz derecede güzel gidiyor. Çok güzel paralar kazanıyoruz. Ancak bazı arkadaşlar hala hangi coinleri alacağını bilmiyor. Ta FTX'in batmasından beri 2022 senesinin sonlarından beri biz parça parça alımlarımızı yapıyoruz. İşte bu videoda sizlere şu anda en çok elimde hangi coinleri tutuyorum bunları paylaşacağım. Ve bunun yanı sıra daha dün ve bugün alım yaptığım coinleri paylaşacağım. Arkadaşlar tüm samimiyetimle söylüyorum ki bu coinlerde cidden 50x 100x potansiyel var. Ve bunları bulurken de aslında biz arka planda çok ince eleyip sık dokuyoruz. Belki günlerce süren araştırmalar yapıyoruz. Daha sonra size böyle videolar çekiyoruz. Tabi videonun uzunluğu 15 dakika oluyor, 20 dakika oluyor. Ancak bunun arka planında çok emek var. O yüzden arkadaşlar sizden ricam videoyu lütfen sonuna kadar hiçbir şey atlamadan izleyin. Eminim ki sonradan bana çok teşekkür edeceksiniz. Ve videoya başlamadan önce de like verip aşağı küçük de olsa bir yorum bırakmayı unutmayın. Şimdi arkadaşlar bu coinlere bakmadan önce ilk başta piyasaya bakalım. Şu anda ne durumdayız? Yani gidişat ne yöne doğru? Şimdi önüme Bitcoin grafiğini açtım. Günlük grafikte bakıyorum şu anda. Zaten daha önce çizdiğimiz bir direnç vardı. 44.400 seviyelerinde. Burayı da bayağı bir zorluyoruz. Dün bir iğne attık. Burayı kırıyor muyuz acaba dedik. 48.000'lere mi gidiyoruz dedik. Ancak ne yazık ki kıramadık. Şu an arkadaşlar bakın bir sonraki benim takip ettiğim seviye tam şu seviye. Bakın tam şu seviyeyi takip ediyorum. Yani bu da 48.200 civarlarında. Zaten şöyle büyük grafiğe baktığımızda 48.000 seviyesinin bayağı bir önemli olduğunu görüyoruz. Buradan sonra zaten hiper yükselişler gelmiş. Hani bu boğada arkadaşlar şurada birazcık açıkçası takılmak bizim lehimize oluyor. Size geçen videoda da bahsettim arkadaşlar. Ona gelmeden önce total'a baktığımızda bizim takip ettiğimiz seviye olan 1.58 trilyon dolar seviyelerini bakın şu anda kırıyoruz arkadaşlar. Hani burada bir kapanış yapmış, daha sonra üstünde açmış. Eğer bu da üstünde kapanırsa bu iptal oluyor. Artık bu kırılmış oluyor. Daha sonra bir sonraki seviye 1.7 civarlarında. Bu da ne demek oluyor arkadaşlar? Piyasaya sürekli para giriyor. Bunu zaten siz sosyal medyada da görebilirsiniz. Her yerde kripto konuşuluyor. Total 2'ye baktığımda ki burada inanılmaz güzel bir durumdayız. Size bahsetmiştim bakın 662 milyar dolar seviyesinin önemini. Burayı kırdıktan sonra arkadaşlar bayağı bir yükseliş gösterdik. Bu da ne demek oluyor arkadaşlar? Piyasaya para giriyor. Ancak bu paranın çoğu da altcoin'lere giriyor ki bu bizim gayet de işimize geliyor. Zaten Bitcoin dominans grafiğini de açtığımızda bakın geçen videoda demiştim ki burayı kırdı. Buradan şöyle bir yükseliş yaptı. Daha sonra arkadaşlar bu dominansın yani Bitcoin'in marketteki payının birazcık yataya bağlaması ya da düşmesi durumunda altcoin'lerin kısa bir sürede hareketleneceğini söylemiştim. Ancak arkadaşlar benim tahminimden çok daha sert bir şekilde şu anda altcoin'ler yükseliyor. Görüyorsunuz bu kırmızı çizgi. Yani bu ne demek oluyor? Marketteki Bitcoin'in payı azalıyor. Ancak aynı zamanda da markete müthiş bir para girişi var. Tabi normal olarak arkadaşlar bu giriş nereye oluyor? Altcoin'ler oluyor. Zaten burada Da görüyorsunuz çoğu yeşil renkte yanıyor. İşte arkadaşlar tam bu noktada bizler alımlarımızı yaptık. Çok güzel noktalardan yaptık. Size şöyle göstereyim. Zaten size videolar çekiyordum. Bakın şurada dedim ayının bittiğini, artık boğanın başladığını. Buralarda alımlar yapmaya başladık. Her sert düşüşten sonra alım yaptık ki insanlar daha düşüş beklerken. Ancak arkadaşlar bazılarınız bana yazıyorsunuz, iyi ki de seni dinlemişiz diye. Bu beni gerçekten çok mutlu ediyor. Şimdi arkadaşlar elimde tuttuğum coinleri sizle paylaşmak gerekirse birincisi Ethereum. Ethereum şu anda 2360 dolar civarlarında seyrediyor. Ethereum elimde tutma sebebim biliyorsunuz arkadaşlar demirbaş. Yani Ethereum'a bir şey olacağını zannetmiyorum ben ileride. Şu anda arkadaşlar 2360 dolar seviyelerinde ve arkadaşlar merge güncellemesinden sonra Ethereum'un arzı sürekli azalıyor. Yani son bir senede aşağı yukarı 3 milyon Ethereum yakıldı. Bakın arkadaşlar toplam arzıyla circulating supply'ı aynı. Bunlar ne demek oluyor? Zaten hepsi piyasada ve bu piyasada olanların da yani hepsinin de sürekli yakılmaya devam ediyor. Bu da fiyata normal olarak olumlu etki gösterecektir. Zaten arkadaşlar bulursam ekrana koyarım. Ethereum'u tabii 1200 dolarlardan almaya başladım. Ve daha sonra benim cüzdanımda en çok tuttuğum coinlerden birisi Aptos. Biliyorsunuz arkadaşlar Aptos piyasaya ilk çıktığında, bakın arkadaşlar şöyle grafikte göstereyim. İlk çıktığında şöyle bir düşüş olmuştu. Bakın 3-4 dolarlara düşmüştü. İşte burada size defalarca geçmiş videolarda bahsettim. 4 dolar civarlarından almaya başlamıştık yanlış hatırlamıyorsam. Daha sonra bir hype geldi ve düşmeye başladı. Düştükçe biz ne yaptık arkadaşlar? Sert düşüşlerden sonra bir miktar daha ekleme yaptık. Şu anda arkadaşlar gördüğünüz gibi 8.6. Bu da arkadaşlar bir layer 1 olduğu için gelecek Solana olabilir diye. Yani içerisinde NFT'ler olur, projeler olur vesaire. Bir de Move diliyle yazıldığı için farklı bir dil olmasıyla bir hype gelebilir. Bunun da arkadaşlar kardeşi var. Sui'yi de elimde bayağı bir tutuyorum. Bunun sebebi de biliyorsunuz biz ön satışlara katılmıştık. Size bir iki tane video çekmiştim Sui'ya ön satışlara katılmak hakkında. Oradan benimle beraber ön satıştan bu coin'i alan arkadaşlar şu anda aylık 769 coin bize bedavaya veriyorlar. Yani pasif gelire dönüştü, size öyle diyeyim. Şu anda arkadaşlar toplam 10.000 tane Sui coin'imiz olacak. Ben bunun bir kısmını en başta satmıştım. İşte yatırdığım parayı çıkarayım diye. Zaten 1000 dolarlık bir alım yapmıştık biliyorsunuz. Bir de 45 dolarlık ben ekstra öteki ön satıştan almıştım. Yani 1045 dolar bunun ilk partını, ilk 760 tokenini ben 1.20'lerde satmıştım. İlk çıktığında bakın şuralarda. Daha sonra ötekilere hiç dokunmadım. Yani arkadaşlar bu 13 ayın bitiminde benim elimde aşağı yukarı 9000 9300 tane Sui token olacak. Ve arkadaşlar bu token açımları her ay insanlara veriyorlar ya, bu olay bittikten sonra bir şekilde Sui'ye de ben bir hype geleceğini düşünüyorum. İnsanlar düşünmüyor böyle maksimum supply'ına, total supply'ına vesaire bakıyor. Ancak arkadaşlar bu piyasada sınırsız supply'ı olan meme coin'ler bile 100x yapabiliyorsa yani böyle bir şeyde iş yapabileceğini düşünüyorum. Onun için arkadaşlar elimde hala tutmaya devam ediyorum ve diğer tuttuğum bir token ise Hıbar. Hıbar'ı biliyorsunuz arkadaşlar 0.3'lerden 0.4'lerden almaya başlamıştım. Amerika tarafından tanınan bir coin olduğunu söylemiştim.
Ve ISO 222'ye adapte olabilen bir coin olduğunu söylemiştim. Bulabilirsem zaten videosunu da koyarım. Şu anda arkadaşlar burada da neredeyse 2x yaptık ve ben elimde tutmaya devam ediyorum. Özellikle arkadaşlar 2024 sonu ve 2025 başında dünyadaki bu Swift sisteminin ISO 222 teknolojisiyle değiştirilmesi sonucu ben bu ISO coinlerinin bayağı bir değerleneceğini düşünüyorum ki bunların içinde zaten XRP de var. Ve bunun haricinde elimde tuttuğum bir diğer token ise farklı bir blockchain olan, aynalama teknolojisini kullanan, dünyanın en hafif blockchain olan ancak biraz yavaş olan ve hızlanmaya ihtiyacı olan Mina. Ben bu Mina'yı ta ön satıştan, CoinList ön satışından almıştım en başta arkadaşlar. Daha sonra buralarda satmıştım ve aşağıdan ekleme yapmıştık. Şu anda arkadaşlar biz Mina'da da kardayız ve ileride bunun da iş yapacağını düşünüyorum. Şu an arkadaşlar ben zaten elimde olanları söylüyorum. Bunları zaten sizlerle geçmiş videolarda paylaşmıştık ki belki sizin de elinizde vardır. Ancak birazdan arkadaşlar yeni alım yaptığım tokenlere de değineceğim. Ve diğer elimde tuttuğum zaten önceden aldığımız tokenlerden birisi ise Casper. Casper'da da aşağı yukarı arkadaşlar %50 vesaire kardayız. Casper'ı biz bayağı bir önce almıştık arkadaşlar. Yanlış hatırlamıyorsam şuralarda almış olabiliriz, 0.3'lerde vesaire. Şu anda arkadaşlar bakın 0.43'tü, 0.44 oldu abi. Ve size bir senedir söylediğim bir sistem vardı arkadaşlar. DCA, Dollar Cost Average. Bu dolar maliyet ortalaması. Yani her sert düşüşten sonra parçalı alım yapmak uzun vadede size yarar sağlayacaktır. Bizim elimizde her zaman birazcık nakit tutmamız lazım. Ben mesela %60 içerideydim. Şimdi %15 daha soktum. %75 içeride durumuna geldim. Bu nakit tutma olayının sebepleri var. Yeni çıkan bazı tokenler olacak arkadaşlar. Bakın mesela hani bunların bazılarını biz ön satışlarla alacağız. Bazıları da piyasaya çıkacak. Mesela işte Linea çıkacak, ZK Sync çıkacak, Starknet çıkacak, Layer Zero çıkacak. Bu arada Starknet demişken Starknet airdrop kesinleşti arkadaşlar. 2024'ün ilk senesinde airdrop dağıtacaklar. Yani biz gene bedava para kazanmış olacağız. Bunun hakkında sizlere bakın şurada iki tane video çekmiştim. Birisi 6 ay önce, birisi de 7 ay önce olmak üzere. Ve ondan sonra bir güzel haber daha vereyim sizlere. Layer Zero'da airdrop yapacağını açıkladı. Bunun da hakkında zaten arkadaşlar bakın şurada 8 ay önce bir video çekmişim. Layer Drop airdrop'una nasıl katılınır diye. İşte arkadaşlar bu videoları takip edin. Gerek airdrop olsun, gerek vadeli işlemler olsun, gerek spot olsun, ön satış olsun. Bu kripto piyasasında ne fırsat varsa sizlerle paylaşıyorum ve hep beraber faydalanıyorum. Yani arkadaşlar nakit tutmak burada inanılmaz derecede önemli. Her zaman bir kurşununuz olması lazım. Ve bu spottan ziyade bir diğer fırsat da bu aralar vadeli işlemlerde. Biliyorsunuz arkadaşlar bizim ücretsiz bir VIP grubumuz var. Tamamen ücretsiz. Burada günlük takım olarak kendi girdiğimiz işlemleri sizlerle paylaşıyoruz. Bu işlemlerin arkadaşlar her şeyi belli. Giriş noktası belli, çıkış noktası belli, kar al noktası belli. Ve arkadaşlar bu işlemler bakın her gün geliyor. Bakın yukarıya doğru çıkın. Şu anda arkadaşlar neredeyse 800 kişi olduk. Bunun yanı sıra bir de bizim Kripto Kampı isminde Analiz ve haber grubumuz var. Burada arkadaşlar analizleri ve haberleri bakın mesela ETF %90 onaylanacak. Fidelity ile SEC mesela ETF hakkında konuşuyormuş. Bu haberler inanılmaz derecede önemli arkadaşlar. Saniyesinde sizin telefonunuza düşüyor ve bunun yanı sıra bizim analizlerimizi de buradan takip edebiliyoruz. Zaten bu VIP grubunda inanılmaz güzel işler yapıyoruz. Bakın arkadaşlar şurada bazı bu aralar girdiğimiz işlemleri sizlere göstereyim. Linke girmişiz mesela sadece 10x olmasına rağmen %20'nin üstünde kar bırakmış. Tekrar bir link var. 11x %73. Bitcoin'e long girmişiz arkadaşlar. Geçen gün girmiştik bunu %267 getirmiş. Daha sonra tekrar Bitcoin'e long girmişiz. %200 almışız buradan. Burada arkadaşlar Injective'e girmişiz. Bitcoin short. Bakın short sadece long işleme değil arkadaşlar. Yani piyasa düşerken de aynı şekilde biz para kazanmaya devam ediyoruz. Burada sizden gelen mesajlar da var. İnsanlar bizlere teşekkür etmişler. Bakın LDO'dan %74 almışız. Ape'den short'tan arkadaşlar bakın 40x'ten %224 almışız. Yani arkadaşlar bunları ben sürekli gösteririm. Bunlardan çok var. Onun için arkadaşlar bu gruplar sizin inanılmaz derecede işinize yarayacak. Yani arkadaşlar kesinlikle katılmanızı tavsiye ederim. Katılmak için de aşağıdaki en baştaki linkten kayıt olup bakiyenizi vadeli hesabınıza aktarıp aşağıdan Telegram'dan bize yazın. Şimdi arkadaşlar bayağıdır araştırdım, bazı tokenler var. Dün ve bugün ben alımlarımı yaptım. Şimdi sizlerle onları paylaşacağım. Bunların birincisi arkadaşlar RWA tokeni olan Rio. Zaten RWA'nın öneminden bahsetmiştim arkadaşlar. Bence 2024 ve 2025 senesinde zengin edecek 3 çeşit coin tipi var. Birincisi RWA. Bu dediğimiz gerçek hayatla bağlantısı olan coinler. İkincisi AI yani yapay zeka tabanlı coinler. Üçüncüsü ise arkadaşlar gaming yani oyun. Onun için arkadaşlar Rio'da bir RWA coin'i. Şimdi baktığımızda burada ilk başta piyasaya arkadaşlar 2020 senelerinde çıkıyor. Yani bayağı bir eski. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok fazla hype alamıyor ve daha sonra tekrar düşüyor. Ancak arkadaşlar şu an proje bayağı bir şey yapmaya çalışıyor ve burada market cap'ine baktığımda arkadaşlar sadece 5 milyon dolar. Yani arkadaşlar buna mini cap diyebiliriz. Ha bu mini cap'ler birazcık riskli oluyor. Ancak arkadaşlar sağlamları zaten tutuyoruz. Onun için ben biraz da risk almak istedim. Tabi arkadaşlar kesinlikle hiçbir coin'e Bitcoin'de olsa dair tüm bakiyenizle girmeyin. Ancak arkadaşlar ben Rio'nun ileride iyi işler yapacağını düşünüyorum. Zaten arkadaşlar senelik grafiğine baktığımda şurada fiyatı arkadaşlar 0.24'lerden 0.77'ye gelmiş. Yani burada aşağı yukarı 3x yapmış. Ancak 3x yapması demek çok da bir şey anlamına gelmiyor. Yakında bu grafik arkadaşlar aynı şu şekilde çok rahat görünebilir. Onun için arkadaşlar bir miktar Rio aldım ve benim ikinci takip ettiğim ve alım yaptığım coin ise arkadaşlar XNA. İnternette baktığımda arkadaşlar topluluğu inanılmaz derecede aktif. Zaten proje sürekli bir şeyler yapıyor, anlaşmalar yapıyor. Bu da arkadaşlar AI yani yapay zeka ve bunun yanı sıra IoT alanında gelişen bir proje.
IoT derken neyi kastediyoruz? Bu da arkadaşlar nesnelerin interneti. Mesela Tesla arabasını düşünün. İnternete kendisi bağlanabilecek yapay zekayı kullanarak ve IoT'yi kullanarak, öyle değil mi? Ya da atıyorum sizin evinizdeki bulaşık makinesi ileride yapay zekayı kullanarak ve IoT teknolojileriyle internete bağlanabilecek. O yüzden arkadaşlar bayağı bir hype gelebilir ve dediğim gibi community'si bayağı bir çılgın bir community'si var. Onun için ileride iş yapabileceğini düşünüyorum. Şu anda arkadaşlar market cap'i 41 milyon dolar civarlarında, yani buna da bir küçük cap diyebiliriz. Şu anda 520. sırada ve circulating supply neredeyse yarı yarıya gelmiş. Bunlarda şöyle bir şey var arkadaşlar. Toplamda 20 milyar tane token var ve bunun yanı sıra arkadaşlar XNA'nın mining'i de yapılıyor. Zaten şu anda en çok mining yapılan coin XNA. Biliyorsunuz eğer bir coin'de çok mining yapılıyorsa fiyatı alıyor başını gidiyor. Bunu arkadaşlar biz neyde gördük? Bitcoin ile başladı. Ethereum'la başladı. Kaspa ile başladı. Kaspa bakın mining vesaire olayları olduğu için fiyatı bayağı bir gitti. Onun için arkadaşlar XNA'da da böyle bir potansiyel olduğunu düşünüyorum. Şu anda borsalara baktığımda MEXC'de, CoinEx'te ve SafeTrade'de var. Ve zaten bizim MEXC kullanmamızın sebeplerinden biri de bu. Neredeyse istediğimiz her şeyi bulabiliyoruz. Ve bunun yanı sıra zaten vadeli işlemlerde vesaire diğer borsalara siz boşuna komisyon ödüyorsunuz. MEXC'de dünyanın en düşük komisyonu var ve zaten bizim linklerimizde ekstra ayrıcalıklar da var. Ve benim bir sonraki aldığım coin ise arkadaşlar IMX Immutable. Bunu açıkçası arkadaşlar ben birazcık es geçtim. Şuradan All'a baktığımda arkadaşlar 2021'in sonlarında, yani boğanın sonlarında ortaya çıkmış bir proje olduğunu görüyorum. Ve şu anda market cap'i arkadaşlar bayağı bir büyük aslında bunun 2.2 milyar dolar civarlarında ve circulating supply şu anda %64, gayet güzel. Immutable'ı eklememin sebebi arkadaşlar gaming'de büyük bir hype beklemem açıkçası. Gaming'de büyük bir hype beklersem ne olur arkadaşlar? Gaming yani oyun projeleri çıkmaya başlar, öyle değil mi? Oyun projelerinin de ortaya çıkması için belli başlı şeylere ihtiyaç var. Gerek teknik destek olsun, gerek network desteği olsun. Immutable'da işte arkadaşlar projeleri bunları sunuyor. Ha size bir 50x vermez IMX zannetmiyorum. Ancak arkadaşlar fiyatı çok daha iyi yerlere gelebilir. Hani arkadaşlar burada bakın all time high'ına gelse bile ki gelir bence 10 dolarları hedef alıyoruz. Bir sonraki benim elimde olan ancak hafif bir ekleme yaptığım token ise Gala. Gala'yı biliyorsunuz arkadaşlar bir oyun tokeni. Bunu zaten bayağı bir alım yapmıştık. Bulursam ekrana koyarım tekrar. Buradan da arkadaşlar ben bir miktar alım yaptım. Şöyle all grafiğine baktığımda bakın arkadaşlar burada all time high'ını görüyor. Yani 2021 Kasım aylarında tam bu Bitcoin boğası bitmişti. Altcoin'lere hype geldiği sırada. Burada arkadaşlar bakın 74 centleri görmüş ve şu anda arkadaşlar 35 cent değil bu, yanlış anlamayın, 3 cent. Yani eski all time high'ına çıksa bile 32 yapıyor. Onun için arkadaşlar büyük bir potansiyel burada da olabilir. Zaten gaming hype'ını bekliyoruz. Bir miktar ekleme yaptım. Daha sonra arkadaşlar benim elimde olmamasına rağmen alım yaptığım ve iyi bir performans beklediğim coinlerden birisi GameSwift. Şimdi hemen buradan ilk başta web sitesine gidelim. Gameswift.io. Hiçbir yere bakmadım arkadaşlar. Şurada GameSwift platform diyor. Öyle değil mi? Hemen bu platform kısmına baktım. Bakın şimdi aşağı doğru gidiyorum. Burası Size bir şeyi hatırlatıyor mu? Ben size söyleyeyim arkadaşlar, Steam'i hatırlatıyor. Steam'i biliyorsunuz arkadaşlar, istediğiniz oyunu seçiyorsunuz, indiriyorsunuz, ödemesini yapıyorsunuz, sonra oynamaya başlıyorsunuz. İşte arkadaşlar, blockchain üzerinde aynı Steam gibi çalışan bir platform var. Bunun ismi de GameSwift. İleride arkadaşlar gaming'in hype almasıyla ben böyle platformların da büyük hype alacağını düşünüyorum. Onun için arkadaşlar bunu da sepetime ekledim. Şu anda arkadaşlar market cap'ine baktığımda bayağı bir early olduğunu görüyorum. Yani 30 milyonlarda. Hani bunun arkadaşlar 300 milyon, 500 milyon olması durumunda 20x vesaire hiç de hayal değil. Ve benim diğer alım yaptığım coin ise World, NFT World. Bunun arkadaşlar şu anda gerçi ismi değişti. Hemen şurada bakın web siteye bastım. İsmi arkadaşlar şu anda Hitopia'ya döndü. Bakın şu size bir şeyi anımsatıyor mu? Ben size söyleyeyim, Minecraft. Arkadaşlar Minecraft'ın ne kadar büyük bir oyun olduğunu biliyorsunuz. İnsanların bu konuda ne kadar çılgın olduğunu düşünüyorsunuz. Minecraft'ın aynısını düşünün. Ancak bunu da oynadığınızda para kazandığınızı da düşünün. İşte arkadaşlar bu oyunun ismi Hitopia. Bu adamlar zaten Minecraft'la beraber çalışıyordu önceden. Yani Minecraft bu adamlara ses çıkarmıyordu. Daha sonra anlaşmazlıklar oldu vesaire. İsim değişikliğine gitmek zorunda kaldılar. Şu anda tokenin ismi aynı şekilde duruyor. Bakın all grafiğine baktığımızda da zaten arkadaşlar bakın nasıl bir dump yediğini görüyoruz. Ancak şu anda arkadaşlar hareketlenmeye başlamış. Bu all time high arkadaşlar şurada baktığımda 0.1229 olarak görünüyor. All time high da açıkçası çok yüksek değil. Çünkü arkadaşlar daha yeni zaten 2022'nin başında. Yani aşağı yukarı boğa sezonu bitmiş, ayı sezonu başlarken piyasaya çıkmış ve onun için arkadaşlar ben açıkçası şunu da saymıyorum ve ileride potansiyelinin bayağı bir yüksek olacağını düşünüyorum. Ve diğer alım yaptığım coin ise arkadaşlar Illuvium. Bu da bir gaming yani oyun coin. Şu anda arkadaşlar market cap'i 400 milyon dolar civarlarında ve all time high'ına baktığımda arkadaşlar burada görüyorsunuz 1759, neredeyse 1800 dolarlık bir fiyatı varmış ve şu anda sadece 109 dolar. Ve arkadaşlar total supply'ına baktığımda 8 milyondan az, yani 7.889 milyon Illuvium var ve bunların da arkadaşlar yarısı piyasada. Ve web sitesine gittiğimde arkadaşlar burada detaylı araştırabilirsiniz. Yalnız bu adamların da çok büyük olacağını düşünüyorum. Bu gaming hype ile arkadaşlar bunların hepsi alacak başını gidecek. Ve diğer benim alım yaptığım ve çok küçük olan bir coin ise Souls. Şu anda arkadaşlar market cap'i 744 bin dolar, yani 1 milyon dolar bile değil. Yani ileride iyi bir performans gösterebilir bir oyun hype ile. Bu adamların kendi oyunları vesaire de var. Market cap'inin düşük olması arkadaşlar benim için bir avantaj. Çünkü dediğim gibi hani ben bu sepette tabi hepsinin tutup da 100x yapacağını beklemiyorum. Ancak aralarında çıkacaksa, potansiyel çıkacaksa bu da eminim ki market cap'i düşük olanlardan çıkacaktır. Zaten biliyorsunuz market cap'i ne kadar düşükse riski o kadar fazla, ancak potansiyeli de o kadar fazla oluyor. Şu anda marketlere baktığımda tabii ki MEXC'de listeli. Dediğim gibi arkadaşlar neredeyse her şeyi bulabiliyorsunuz. Ve web sitesinde baktığımda da şu anda arkadaşlar burada dediğine göre demo versiyonu şu anda hazır. Burada indirim arkadaşlar, bunu oynayabiliyorsunuz. Daha sonra benim alım yaptığım bir diğer coin ise Coin, yani Coinos. Bunun arkadaşlar market cap'i birazcık fazla, 27 milyon dolaylarında. Şurada baktığımda bakın arkadaşlar, aylık grafiği açtığımda burada bayağı bir hype gelmiş. Sonra arkadaşlar yavaş yavaş bu da sönmüş. Ancak arkadaşlar buralar bir kırılım olabilir. İleride bir hype gelirse. Bu nedir peki? Coinos, yani coin ne işe yarıyor? Web sitesine girdiğimde arkadaşlar bakın, the world's first free to use blockchain, yani bedavaya kullanabileceğiniz bir blockchain düşünün. Mesela Ethereum kullanıyoruz biz. Ethereum'da gaz ücreti veriyoruz. İşte Solana kullanıyorsanız aynı şekilde. Yani arkadaşlar bir ağ ya POW olur ya POS olur. Proof of Work ya da Proof of Stake. Ancak arkadaşlar bu blockchain bakın şurada diyor feeless and free to use. Bedava ve ücretsiz bir blockchain. Yani mesela arkadaşlar POW hype'ı geliyor. İşte Proof of Work hype'ı geliyor. Mesela Kaspa alıyor başını gidiyor, öyle değil mi? Daha sonra arkadaşlar Proof of Stake hype'ı geliyor. Mesela Ethereum'da güncellemelerden sonra ne oluyor? Onların fiyatları yürüyor. İleride de eğer arkadaşlar böyle bir hype gelmesi durumunda fiyatı iyi yerlere gelebilir. Şu anda arkadaşlar market cap'i de bayağı bir düşük. Bir miktar dediğim gibi coin'de alım yaptım. Ve çok olmamakla beraber aldığım coinlerden biri ise arkadaşlar Nexera. Şu anda fiyatı 0.13 civarlarında ve market cap'i 104 milyonlarda. Yıllık grafiği açtığımda hani şurada arkadaşlar Ekim ayından sonra bir hype gelmiş. Zaten arkadaşlar bu RWA hype'ı yavaş yavaş geliyor. Bundan daha önce de bahsetmiştik. Şu anda arkadaşlar circulating supply'ın çoğu bakın içeride. Coin'in %90 içeride. Yani ekstra girecek çok bir coin yok. Özellikle arkadaşlar RWA hype ile Nexera bir miktar daha yürüyebilir. Ve daha sonra arkadaşlar benim henüz alım yapmadığım ancak yapmayı çok istediğim, 60 dolarlardan beri takip ettiğim ancak bir düşüş beklediğim bir token olan BitTensor Tao. Yapay zeka konusunda çok iyi gelen bir proje diyebilirim. Şu anda arkadaşlar market bakın neredeyse 2 milyar, 2 milyarlara geldi. Yani bayağı bir büyüdü. Onun için arkadaşlar burada işte 100x vesaire edilmez. İşte şuralarda alanlar bakın 50'lerde, yani keşke alsaydım, çok pişmanım. Şuralarda alanlar 50'lerde arkadaşlar bayağı bir getiri gördü zaten. Ancak arkadaşlar bu mega boğada, bu mega yükselişlerin olduğu zaman BitTensor'un ben 1000 doların geçeceğini tahmin ediyorum. O yüzden arkadaşlar BitTensor'da birazcık işte atıyorum 300'lerin altına atar ya da 200'lere atar. Atar mı bilmem ama arkadaşlar bu videoda size elimde en çok tuttuğum coinlerden bahsettim ve daha sonra bugünlerde dün ve bugün alım yaptığım coinleri paylaştım. Bu coinlerin hepsinin 100x yapacağını zannetmiyorum. Hepsinin 50x yapacağını zannetmiyorum. Ancak arkadaşlar bunların bazılarının çok iyi yürüyeceğinden eminim. Ve şunu da söyleyeyim, bu videoda ya da bu kanalda anlattığım hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Yatırımlarınızı kendi hür iradeniz ya da bir danışman vasıtasıyla yapabilirsiniz. Ve arkadaşlar şu gruplarımıza gelin, beraber işlemler yapalım. Herkese faydamız oluyor. Size de olsun. Bunu tüm samimiyetimle söylüyorum. Kripto piyasasında yalnız olmak zordur. İşte onu görüyorsunuz, bunu görüyorsunuz. İnsanlar paralı grup yapıyor. Herkes parayı düşünüyor. Ancak arkadaşlar biz de tamamen ücretsiz. Ve arkadaşlar videoya like verip aşağı küçük de olsa bir yorum bırakmayı unutmayın. Kanala aşağıdan abone olabilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.